Bir fakir, bir derviş, duası kabul olmuştu. Bir gün sarayın önünde durup şöyle dedi: Prensesle evlenmek istiyorum.
Kral öfkelendi. Kırbaç emri verdi. Saray gururla sarsıldı.
Ama o bilmiyordu. Bu yaşlının arkasında bir sır vardı, bir kader ki yalnızca Allah'ın emriyle yazılmıştı.
Bu hikaye sadece bir aşk değil. Bu, iman ve Allah'a tam bir tevekküldür.
Bu video sadece bir hikaye değil. Bu bir ders. Allah'a güvenenleri bizzat gökyüzü değerli kılar. Değerli izleyiciler, bir zamanlar çok güzel bir köy vardı. O köyde bir kral yaşardı.
Onun çok güzel bir kızı vardı. Baba kızını çok severdi. Kızı evlenme çağına geldiğinde
O zaman diğer krallardan onun için teklifler gelmeye başladı. Kral da kızının evliliği için bazı gençlerle görüşüyordu. Ama hala kızına layık kimseyi bulamamıştı.
Bir gün o köye bir dilenci fakir geldi. Onun yaşı yaklaşık seksendi. Krala dedi ki, kızınızla evlenmek istiyorum. Bu sözleri duyar duymaz kral çok öfkelendi.
Bu cesareti sana kim verdi? Senin ne durumun var ki benim kızımı düşünebiliyorsun?
Lütfen sözlerimi anlamaya çalışın. Kızınızla evlenmek istiyorum ama bunun arkasında büyük bir sebep var.
Ama kral dedi ki, artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Hemen emir verdi. Onu götürün ve zindana atın.
O fakire zindanda kırbaç vuruluyordu. Bu haber prensesin kulağına ulaştığında
Prenses babasına gidip dedi ki, bunu neden yapıyorsunuz? Yaşlı bir adama böyle davranmak hiç doğru değil.
Kral dedi ki, bu meseleye karışma. Prenses dedi ki, fakirleri çok saygıyla severdi, o çok dindar, salih biriydi. Ne olursa olsun bu ülkenin kralının yaşlı bir adama böyle zulmetmesini hiç beğenmiyorum. Kral dedi ki, peki sözünü kabul ediyorum. Şimdi buradan git. Prenses oradan ayrıldı ama bilmiyordu ki o fakir aslında onunla evlenme teklifiyle gelmişti.
Kral kızına bu konuda hiçbir şey söylenmemesi için herkese yasak koymuştu. Çünkü kızı inatçıydı ve neye karar verirse onu kararlılıkla uygular, geri adım atmazdı. Prenses bu meseleyi öğrendiğinde
Prenses dedi ki, bu fakir benimle evlenme teklifimi etmişti.
Kral kızının bütün gerçeği öğrendiğini anladığında kral dedi ki, benim tek kızım sevgili prensesimle bu yaşlı adam nasıl evlenmeyi düşünebilir? Ama kız çok zekiydi. Babası karşısında sessiz kaldı. Fakat içinden şöyle düşündü. Eğer bu fakir benimle evlenmek istiyorsa bunun arkasında mutlaka bir sebep vardır.
Prenses o fakirle görüşmek için zindana gitti. Prenses dedi ki, neden benimle evlenmek istiyorsunuz?
Fakir dedi ki, benimle evlendiğinde neden seninle evlenmek istediğimi kendin anlayacaksın. Zindana gitti.
Bu haber bütün krallığa ateş gibi yayıldı. Halk farklı şeyler söylemeye başladı. Prenses kendi isteğiyle o yaşlı fakirle evlenmek istiyor ve buna bizzat razı olmuş.
Kral kızını binlerce kez ikna etmeye çalıştı. Prenses dedi ki, beni büyük bir sevgiyle büyüttünüz, her dileğimi yerine getirdiniz. Şimdi evlilik meselesi geldiğinde ben kalbimin istediği kişiyle evleneceğim. Ama kral hiçbir şekilde razı olmuyordu. Kral dedi ki, ben kızımı nasıl bir fakire verebilirim?
Prenses dedi ki, ben evleneceğim ama sadece onunla. Onun gözlerinde öyle bir doğruluk gördüm ki bugüne kadar hiç kimsede görmemiştim. Kızının sözlerini duyunca kral sonunda kabul etmek zorunda kaldı.
Kral bütün krallığa ilan etti. Kızım evleniyor. Ama bu evlilik çok sade olacak. Sadece nikah kıyılacak. Ve bugünden sonra kızım artık sarayda kalmayacak. O fakirin kulübesine gidip onunla yaşayacak. Kral çok öfkeliydi. Çünkü kızının o fakirle evlenmesini hiç istemiyordu. Bu yüzden kral düşündü. Prenses bütün lüksü bırakıp o fakirin kulübesinde yaşamaya mecbur olduğunda bundan daha büyük bir ceza olabilir mi? Kralın bu emri halk için çok garipti. Ama en şaşırtıcı olan şey prensesin bunu kabul etmesiydi. Prenses dedi ki, peki fakirle kulübede yaşamayı kabul ediyorum. Onunla evleniyorsam kocam nerede olursa ben de orada olacağım. Kralın emriyle prenses fakirle birlikte gitti. Fakirin evi sadece bir ağacın altında küçük bir kulübeydi. Fakir dedi ki, işte benim küçük barınağım. Bundan sonra burada kalmak zorundasın. Hiçbir sebep bilmeden benimle evlendin. Gerçekten yüce gönüllü bir insansın. Bu davranışın için sana çok teşekkür ediyorum. Ama bende hiçbir şey yok. Gündüzleri aç kalırım, geceleri ibadet ederim. Bazen bir yerden bir şey bulursam yerim. Sen bu durumda benimle yaşamayı kabul edebilir misin?
Prenses dedi ki, eğer seninle evlendiysem bu demek değil mi ki beni nasıl yanında tutarsan ben de öyle kalırım?
Fakir dedi ki, ben seninle iki büyük gizli sebepten dolayı evlendim. Peki sen neden benimle evlendin?
Prenses dedi ki, ben Allah'ın huzurunda dua etmiştim. Eğer hayatıma salih bir insan girerse onu eşim olarak kabul edeceğim. İster bir devletin prensi olsun, ister bir derviş. O gün sen bizim eve geldiğinde duanın kabulünü gözlerimle görüyordum. Bu yüzden seninle evlenmeyi kabul ettim. İşte bu sebeple babam bugün bana kızıyor ama ben Allah'ı hazır ve nazır bilerek bu ilişkiyi kabul ettim. Bundan sonra ne olursa olsun seninle birlikte yaşamayı tercih edeceğim. O kadar sabırlıydı ki fakir böyle bir eşe sahip olduğu için son derece mutlu oldu.
Onlar ikisi bütün günü aç geçirir ve bütün gece Allah'a ibadet ederlerdi. Fakir hiçbir şeyi amaçsız yapmazdı. Prenses bunu çok iyi anlamıştı.
Bir gün fakir bir iş için ormanın dışına gitmişti.
O sırada yabancı bir adam prensesle görüşmeye geldi. Aslında o, babasının tarafından gönderilen bir hizmetkardı.
O dedi ki, baban seni çok özlüyor ve sordu, bizim prensesimiz mutlu mu? O fakirle nasıl yaşıyor? Prensesimize söyle, eğer tekrar saraya dönmek isterse onu geri getireceğiz ve bu bağı da bitireceğiz.
Görüyorum ki babam hala beni tanımamış. Onunla çok mutluyum. Ve Allah'ın rızasında ben de razıyım.
Hizmetçi dedi ki, baban sana büyük bir inci gönderdi. Hizmetçi o inciyi zorla bırakıp gitti. Fakir işini bitirip geri döndüğünde önünde inciyi görüp sordu. Bunu sana kim verdi?
Prenses ona bütün olayı anlattı. Sonra fakir dedi ki,
Eğer benimle mutlu değilsen, babanın yanına geri dönmek istiyorsan gidebilirsin. Sana karşı hiçbir şikayetim olmayacak. Ben senden razıyım. Aksine senin mutlu olmanı istiyorum.
Bu sözlere karşılık prenses dedi ki, ben çok mutluyum. Hiçbir şeyim eksik değil. Senin yüzünde her şeyi buldum. Ne istediğini bilmiyorum. Ama ben Allah'ın rızası için seninle buradayım. İnciye gelince bu inciyi saklamak istemiyorum. Hizmetçi onu zorla bana bırakmıştı.
Sonra fakir dedi ki, eğer bununla hiçbir bağın yoksa o zaman bunu babandan almışsın.
O dedi ki, ben Allah'tan gelen her şeyi severim. Ve bana ne verilmişse ben başka hiçbir şey istemem.
Bu söz söylenir söylenmez inci oradan kayboldu. Bunu gören fakir hafifçe gülümsedi. Eşine hiçbir şey söylemedi ve dedi ki, sen dürüst ve dindar bir kadınsın. İnci nereden geldiyse oraya geri döndü.
Sıradan bir kadın kocasıyla sevgi içinde yaşıyordu. Arada büyük yaş farkı olmasına rağmen yine de memnundu. O hep saray hayatını görmüştü. Bugünse sadece iki hurmayla hayatını sürdürüyordu.
Bir gece fakir ibadete dalmıştı. O sırada birinin geldiğini duydu.
Fakir gördü ki bir adam başında büyük bir tepsi taşıyarak geliyordu. Adam dedi ki, Padişah Hazretleri kızına bu akşam yemeğini gönderdi. Ve buyurdu, kızıma söyle, eğer sadece su içerse o ölür. Onun kocası onu doyurmaya bile layık değil. Babası hala hayatta, İsterse ona her şeyi verebilir.
Bunu duyunca prenses dedi: Benim hiçbir ihtiyacım yok. Ben yalnızca Allah'tan isterim. Bu yemeği geri götür. Ama hizmetçi mecburen o tepsiyi elinde tutmaya devam etti. O anda prenses kızdı ve dedi: Ben bu yemeği yemeyeceğim. Ben Allah'ın verdiği nimetleri inkar eden biri değilim. Prensesin bu sözlerini duyunca fakirin gözleri doldu.
O Allah'a dua etti. Ey Allah'ım, eşim için gökten öyle bir meyve indir ki, onu daha önce hiç kimse görmemiş olsun.
Fakirin duası kabul oldu. Gökyüzünden gümüş bir tepsi indi. İçinde yemekler sunulmuştu. Prensesin babası tarafından gönderilen hizmetçi bu manzarayı görünce şaşkına döndü. Kendi getirdiği yemek tepsisini alarak saraya doğru geri döndü.
Bu sırada fakir dedi ki, sen hep diyorsun, eğer Allah sana yemek gönderirse o zaman yiyeceksin. Bak, bu yemek senin için gökten geldi. Bu Allah Teala'nın tarafından gönderildi.
Evlilikten sonra bugün ilk kez karnını doyurabildi. O Allah'a şükretti.
Hizmetçi saraya geri döndüğünde padişaha dedi: Artık kızınız için endişelenmeyin. Onun için gökten gümüş tepsi iniyor. O çok iyi bir hayat yaşıyor. O sıradan bir fakir değil, aksine sanki bir krallığın prensi gibi görünüyor.
Kral dedi: Bu nasıl mümkün olabilir? Eğer öyle olsaydı neden kulübede yaşasın ki? Ve kızım nasıl bana karşı gelebilir? Ben hiçbir şey anlayamıyorum bu hizmetkarın sözlerini duyunca. Padişah kulak kesildi. Ama o anda hiçbir şey söylemedi. Sonra dedi: Ben de gidip bakayım kızım için bu yemek en sonunda nereden geliyor? Bir gün gizlice kılık değiştirerek fakirin kulübesine yaklaştı. O sırada fakir yine Allah'a dua ediyordu.
Padişah kendi gözleriyle gördü gökten bir tepsi indiğini ve içinde öyle yemekler vardı ki daha önce kimse yememişti. Hatta sarayında bile böyle yemekler hiç yapılmamıştı. Bu manzarayı görünce kanı kaynadı. O saraya geri döndü ve heyecanla oradan oraya yürümeye başladı.
Dedi ki, bana öyle geliyor ki bu fakir kesinlikle büyük bir sihirbaz. İşte bu yüzden gökten böyle yemek indiriyor. O, sadık adamına dedi, bu büyücüyü yok etmek gerek. Bu büyücü kızımızı bizden uzaklaştırdı.
Adam dedi, evet ben öyle bir büyücüyü tanıyorum ki onunla savaşabilir. O son derece güçlü bir büyücüdür. Onun büyüsünün karşısında başka hiçbir büyünün değeri yoktur.
Padişah dedi, tamam, onu hemen önüme getirin.
Büyücü geldiğinde ona söylendi. Bir Allah'ın kulu olan fakir kızımı alıp götürdü ve her gün ona sihir gibi yemek veriyor.
Eğer prenses böyle yemekler yemeye devam ederse o zaman her zaman onu övecek. Kızımı ne pahasına olursa olsun geri almalıyım.
Büyücü o zaman büyülerine başladı. Birkaç gün sonra anladı ki o bir sihirbaz değil, bilakis Allah'ın salih bir kuludur. Onunla mücadele etmek o kadar kolay değildir.
Büyücü doğrudan padişaha gidip dedi ki, ben onunla başa çıkamam. Çünkü eğer onun karşısına çıkarsam büyük bir zarar göreceğim.
Padişah dedi, ne tür bir zarar olacak?
O dedi, ben onunla hiçbir sihir yapmak istemiyorum.
Padişah bu sefer çok öfkelendi çünkü bunca zamandır sabretmişti. Şimdiye kadar kızının her kaprisini yerine getirmişti. Ama şimdi gördü ki bu büyücü kendisi hiçbir şey yapmayacak. O zaman dedi ki, eğer sen kendin bir şey yapamıyorsan o halde bana öğret, ben kızımı kendim geri getireceğim.
Büyücü dedi, sen bilmiyorsun, tahtın devrilecek, her şey yok olacak. Padişah dedi, kızımı ne pahasına olursa olsun geri getirmek istiyorum.
Sonunda büyücü padişaha o büyüyü öğretmeye başladı. Bu arada onun kızı da Allah'ın adını anıyordu, kocasının onurunu koruyordu, namaz kılıyordu ve İslam dinine daha da yakınlaşıyordu. Kulübenin toprak hasırında bulduğu huzuru sarayın yumuşak minderleri bile verememişti.
Ama babası o sırada İslam'ın yolundan sapmış, sihirle meşguldü. Çünkü ne pahasına olursa olsun Allah'ın kulu olan dervişi yenmek ve kızını geri almak istiyordu. Şimdi padişah büyünün tamamını öğrenmişti.
O, büyücünün elbisesini giydi, bir yere oturup bir daire çizdi ve ilahiler okumaya başladı. Öyle bir güç diliyordu ki onun yardımıyla dervişi yok edebilecekti.
Ama o fakir Allah'ın sevgili bir kulu idi. Dualarını içtenlikle ederdi. Onun önünde hiçbir büyü işe yaramazdı.
Allah'ın kulu olan fakir anlamıştı ki biri onu rahatsız ediyor ve karısını ondan ayırmaya çalışıyordu.
O, Kur'an-ı Şerif'i açtı ve yol aramaya başladı.
Padişah tekrar tekrar büyü okuyup üflemeye başladı. Ama her üfleme geri ona dönüyordu. Sonunda padişah özel bir büyü okumaya başladı.
Dua okunur okunmaz orada kocaman, iri, vahşi bir aslan belirdi. Padişah dedi ki, git, ormanda oturan dervişi parçala ve kızımı geri getir.
Padişahın emriyle o aslan ormana doğru fırladı.
Bu sırada Allah'ın dervişi güzel bir sesle Kur'an okuyordu. Aslan oraya vardığında tilavetin sesini duydu ve sadece onu dinlemek için oturup kaldı.
Fakir Allah'ın adını andığı sürece padişahın durumu kötüleşiyordu. Büyücü onu önceden uyarmıştı. Eğer dua yarıda kalır ya da hata olursa öyle bir şey olacak ki hayal bile edemezsiniz. Bir hayvana dönüştürüleceksiniz.
Fakir aslana baktı ve Allah'ın adını anmaya başladı. O aslan fakire saldırmak için gelmişti ama aniden yok oldu.
Allah'ın kulu fakir, prensesin yüzüne bakarak dedi ki, "Beni affet, ben sana iyi bir şey yapmadım." Prenses dedi, "Ne yaptınız ki?" Fakir dedi, "Babanın yüzünü bir hayvana dönüştürdüm. Bunu istememiştim. Fakat onun bana yaptığı büyü kendisine geri döndü." Prenses bunu duyunca çok üzüldü. Dedi ki, "Haydi hemen saraya gitmeliyiz. Sonunda ne olduğunu görmemiz gerek."
O, kocasıyla birlikte saraya ulaştı. Orada büyük bir kargaşa ve bağırış çağırış vardı.
Herkes şöyle diyordu: "Padişaha ne oldu? Yüzü nasıl hayvan gibi oldu?"
Fakiri sarayın kapısında muhafızlar içeri almadı. Onlar diyordu, bu adam bir büyücüdür. İşte bu bizim padişahımızı böyle yaptı.
Prenses dedi, ben bu sarayın prensesiyim. Bırakın içeri gireyim.
İçeri girdi ve babasını bu halde gördüğünde gözlerinden yaşlar aktı. Babası kendi başını vuruyordu. Yüzü eskisi gibiydi ama bütün vücudu hayvan gibi olmuştu.
Kız babasını bu halde görünce ağlamaya başladı. Dedi, neden böyle yaptınız? O nasıl olursa olsun, sonuçta o benim babam ve ben onun kızıyım. Babası bu halde olunca o hıçkıra hıçkıra ağladı. Dedi, neden bize böyle yaptınız? Neden kocamı öldürmek istediniz?
Kral dedi, ben senin kocanı çok önceden tanıyordum. Kocan seninle evlendi ama neden evlendiğini sana hala söylemedi. Bugün sana söylüyorum. Aslında senin bir Müslümanla evlenmeni istemiyordum. İstiyordum ki sen başka bir krallığın prensesi olasın ve o prens gayrimüslim olsun ve büyük serveti bulunsun. Senin evliliğini onunla yaparak tüm krallığı kendi kontrolüme almak istedim. Bu yüzden sana hiçbir şey söylemedim çünkü sen İslam'a çok yakındın. Biliyordum ki sen çok dürüst ve ibadet eden biriydin. Ve istiyordun ki kocan doğru yolda bir insan olsun.
Bir gün o gayrimüslim prensle görüşmek için onun krallığına gidiyordum. Yolda bu adamın kulübesini gördüm. Onu ibadet ederken oturmuş buldum. Sen biliyorsun ki ben dervişlerden nefret ederim. Onu gördüğümde düşündüm. Kızım acaba kiminle evlenecek? Ben asla kızımı bir dervişle evlendirmem. İstiyorum ki o bir prensin eşi olsun. İsterse gayrimüslim olsun. Sonra oradan ayrılmak üzereydim. Bu yaşlı derviş beni durdurdu ve dedi ki,
Niçin böyle sözler söylüyorsun? Sen bir Müslümansın. Kızının evliliği salih bir Müslüman adamla olmalı. O dedi ki, salih bir koca kızına saygı gösterecek, ona sevgi verecek çünkü o Allah'tan korkar. Bu krallık, bu servet hepsi burada kalacak. Sonunda yalnızca o koca kalacak ki Allah'ın yolunda yürür.
Onun bu sözleri beni çok incitti. Ben dedim ki, sen kimsin ki bana bunları söylüyorsun? Kızımı kime istersem ona vereceğim. Bu benim isteğim. O kadar öfkelendim ki
Askerlerime onu kırbaçlattım. Ama o yine de diyordu, sen kızına zulmetme. Bu yüzden o benim peşimden saraya geldi ve seninle evlendi.
Sen zaten Allah yolunda yaşamını vermeye hazırdın. Kendi isteğine karşı gidip bu seksen yaşındaki ihtiyarı nikahladın. Ben düşünüyordum. Bu derviş kulübede yaşıyor. Sana ne verebilir ki? Sen bir sarayın prensesiydin. Birkaç gün içinde bana geri döneceksin. Ama sen sabır ve şükürle orada kalıp ibadet etmeye başladın. O kulübede aç kalsan bile asla saraya geri dönmedin.
Senin için gökten yemek indiğini gördüğümde size ikinizin üzerine büyü yaptım ki bunu yapmamam gerekir. Yüzüm hayvan gibi oldu. Sonra padişah dervişin yanına gelip dedi, beni affet. Kızı bunu duyunca çok üzüldü. O dedi, Senin istediğin şey benim evlenmememdi. Ama Allah ne isterse işte o en hayırlısıdır. Ben evlendim. Ben çok mutluyum. Kaderimde Allah'tan korkan bir eş çıktı. O takvalı, ibadet eden ve dürüst bir insandır. O eşine saygı gösterir. Ben hep dua etmiştim. Ne alırsam Allah'tan gelsin. Kocam da bana Allah tarafından verilmiştir. Eğer o seksen yaşında bir ihtiyar olsa bile ben mutluyum. Çünkü bir koca eşine saygı gösterirse o gerçek koca sayılır. Ben neden öyle bir prens arayayım ki krallığı büyük ama kalbi küçük? Ben Allah'tan ne istediysem hepsini buldum.
Bunu söyledikten hemen sonra o dervişin yüzü değişti. O genç ve son derece yakışıklı bir adama dönüştü. Prenses kocasına dikkatle baktığında o dedi, Subhanallah, sen kimsin? O Allah dostu cevap verdi, ben senin kocanım. Prenses kendi gözlerine bile inanamıyordu. Padişah da bu manzarayı görünce şaşırdı ve kendi halini düşünerek ağlamaya başladı. O dedi,
Ben seksen yaşındaki bir ihtiyarı öyle aşağıladım ki yüzüm hayvan gibi oldu. Ama bu Allah dostu yeniden gençleşti.
Fakir eşine dedi: Evet, ben senin kocanım. Sen sabır ve şükürle hayat sürdün. Ben ne verdiysem sen onu yedin. Bir kez bile şikayet etmedin. Allah seninle razı oldu ve sana öyle bir şeref verdi ki sen onun gerçek sahibisin.
Sonra o eşini alıp ormanın yoluna çıktı. O dedi, artık senin için o kulübede değil, seni öyle bir yere götürüyorum ki orada bir kraliçe olacaksın. Bu kulübe, bu orman, bu boş ağaçlar hepsi senin imtihanındı. Sen o imtihanı başarıyla geçtin. Ben dememiş miydim, gerçek nedeni öğrendiğinde Allah'a şükredeceksin diye. Subhanallah. Sevgili dostlar, gördünüz mü? Bir prenses yoksul bir dervişin kulübesinde eşi olarak yaşadı. O her şeyi Allah'tan isterdi. O her şeyi yalnızca Allah'a dua ederdi. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah onlara öyle rızık verir ki hiç ummadıkları yerden gelir. Öyleyse bizim de yapmamız gereken tek şey sadece ve sadece Allah'a güvenmek ve yalnızca Allah'a dua etmek. Sonunda Allah'ın huzurunda dua ediyoruz. Allah bizim bütün sıkıntılarımızı gidersin, bütün dualarımızı kabul etsin. Amin.